Benzedi. <laughs> Dur lan.
Abicim vallahi beygir mühendisi gibi adamsın. Ne diyeyim ya?
Uzatma Arif'im, uzatma. Hadi gel. Oo merhabalar abicim.
Hoş geldiniz kardeş.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Abi elim dolu.
E, evet abicim, ben Kaya, Sinan Kaya. Söz verdiğimiz gibi e, şey kardeleni getirdik abi, buyurun.
Kardelenim, yavrum benim. Nerelerdeydin? Nasıl üzdün bizi biliyor musun?
Abi bu adam bu ata biraz daha sırnaşırsa atın boyası çıkar, bizim de foyamız ortaya çıkar ha.
Çaktırma lan, çaktırma. <laughs>
Ya bu kardelen zayıflamış sanki biraz.
He, evet ya, sanki böyle bir kilo vermiş gibi. Diyet mi yaptı hayvan acaba? Ne oldu anlamadım ki.
Yok abicim şeyden yani tabii bu hayvan çalınınca psikolojisi çok bozuldu, çok üzüldü, yemeden içmeden kesildi. Abi biz bunu var ya sur dibinde kasapların elinden zor aldık. Yoksa keseceklerdi hayvan abi.
Vallahi biraz daha geç kalsaydık eğer abicim, kardeleni sofranızda sucuk olarak görürdünüz yani.
Ne soğuk espriler yapıyorsun sen ya.
Kusura bakma abi, bu böyledir böyle, kafa gel git gel git. <laughs>
Ya bu kardelenin bakışları da değişmiş. Bir garip bakıyor bu hayvan.
Bakışları bakayım. Evet şeyden abi dedim ya, psikolojik yani hayvan çalındım diye bunalıma girdi yani stres yaptı kendine, stres yaptı ama düzelir yani.
Ya buradaki sıcak ortam sayesinde toparlar diyorum ben.
Evet doğru diyorsun. Evet. Neyse biz lafı fazla uzatmayalım abi. Biz size emanetinizi, kardeleninizi getirdik. Evet. Mümkünse siz de bizim emaneti verirseniz yani şey yaparız.
Evet.
Buyurun arkadaşlar. Ben de söz verdiğim parayı veriyorum. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah abiciğim. Rica ederim. Abo. E, o zaman abicim e, çok sağ olun. Abo, Arif'im tarifim.
He.
Gök gürüldüyor, yağmur yağacak. İstersen biz hemen gidelim.
Allah Allah, ipte çamaşırım mı var? <laughs> Bu adamda bir alem ya. Ne acelem var Allah Allah.
Arif'im tarifim belki yağmur yağdığında e, kardelen ıslanır mıslanır bir şeyler olur. İstersen biz gidelim.
Islansın abi. Bu hayvan dağda kırda bayırda yağmurda çamurda her türlü bayırda koşuyor zaten.
Arif'im tarifim. Yağmur başladı oğlum, kaçalım hadi lan, yürü lan.
Bu ne ya? Aa, kardelen değil bu. Koşun yakalayın şunları.
Kaçın, kaçın, kaçın.